Hayır. Kıyamet gününe and ederim. Ve yine hayır. Kendimi kınayıp duran nefse de and ederim. İnsan onun kemiklerini bizim kesin olarak bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Evet, onun parmak uçlarını dahi derleyip düzene koymaya güç yetirenleriz. Ancak insan önündeki sonsuz geleceğini de fücurla sürdürmek ister. Kıyamet günü ne zamanmış diye sorar. Ama göz kamaşıp da kaydığı, ay karardığı, güneş ve ay birleştirildiği zaman insan o gün kaçış nereye der. Hayır, sığınacak herhangi bir yer yok. O gün sonunda varılıp karar kılınacak yer yalnızca Rabbinin katıdır. İnsana o gün önceden takdim ettikleri ve erteledikleri şeylerle haber verilir. Hayır, İnsan kendi nefsine karşı bir basirettir. Kendi mazeretlerini ortaya atsa bile. Kur'an'ı kavrayıp belletmek için aceleye kapılıp dilini onunla hareket ettirip durma. Şüphesiz onu toplamak ve onu okutmak bize aittir. Şu halde biz onu okuduğumuz zaman sen de onun okunuşunu izle. Sonra muhakkak onu açıklamak bize aittir. Hayır, siz çarçabuk geçmekte olanı seviyorsunuz ve ahireti terk edip bırakıyorsunuz. O gün yüzler ışıl ışıl parlar. Rablerine bakıp durur. O gün öyle yüzler vardır ki kararmış, ekşimiştir. Kendisine beli büken işlerin yapılacağını anlamaktadır. Hayır, can köprücük kemiğine gelip dayandığı zaman son müdahaleyi yapacak kim denir? Artık gerçekten kendisi de bir ayrılık olduğunu anlamıştır.
Ölüm korkusundan ayaklar birbirine dolaştığında, o gün sevk yalnızca Rabbinedir. Fakat o ne doğrulamış ne de namaz kılmıştı. Ancak o yalanlamış ve yüz çevirmişti. Sonra çalım satarak yakınlarına gitmişti. Sen buna müstahaksın. Dahasına müstahaksın. Yine müstahaksın. Dahasına da müstahaksın. İnsan kendi başına ve sorumsuz bırakılacağını mı sanıyor? Kendisi akıtılan meniden bir damla su değil miydi? Sonra bir alak oldu. Derken Allah onu yarattı ve bir düzen içinde biçim verdi. Böylece ondan erkek ve dişi olmak üzere çift kıldı. Öyleyse Allah, ölüleri diriltmeye güç yetiren değil midir?